Değerli spor severler, değerli futbol severler, Fenerbahçe Kayserispor mücadelesinin ardından sizlerle birlikteyiz ki Kadıköy'de soğuk duş var. Sarı Kırmızılılar Kayserispor deplasmanda 3-3'lük beraberlikle ayrıldılar. Fenerbahçe 3-2'yi yakalamış olmasına rağmen son dakikalarda yediği golle 90+4'te uzatma dakikalarında yediği golle karşılaşma 3-3 sonuçlandı. Kayserispor adına çok önemli bir puan, düşmeme yarışında şampiyonluk mücadelesinde ise Fenerbahçe adına çok büyük bir kayıp. Puan farkı 5'e çıktı Fenerbahçe adına. Maç belki 3-2 idi. Son dakikalarda 3-3 oldu ama 3-2'ye gelene kadar da Kayserispor'un bugün eksiklerine rağmen Kadıköy'de çok iyi bir futbol oynadığını, iyi savunma yapmaya çalıştığını, goller bulduğunu eklemek lazım. 1-0 Ramazan Civelek'le Fenerbahçe daha önce forması giyen Ramazan Civelek skoru 1-0'a getirdi hemen maçın başında. Talisca ardından skoru 36'da 1-1'e getirdi. Arkasından ikinci yarıda Bahoken'in kafa vuruşu Livakovic'in kendi kalesine olarak skor tabelasına geçti. Ki çok hızlı Fenerbahçe'nin kaybettiği bir topta hızlıca savunma arkasına atılan bir ortada skor 2-1'e geldi. Saint-Maximin çok güzel şık bir golle skoru 2-2'ye getirdi 64. dakikada ve 79'da bir penaltı golünden skoru Fenerbahçe Talisca ile birlikte 3-2'ye getirdi. Saint-Maximin'in ve Talisca'nın etkili oyunlarıyla birlikte uzatma dakikalarına girildiğinde ise beklenmedik bir anda Kayserispor skoru 3-3'e getirdi. Toplam 9 eksikle İstanbul'a geldi Kayserispor. Macit Hüseyini, Mehdi Bourabia, Kartal Kayra Yılmaz, Kolovetsios, Cardoso gibi önemli oyuncuları, Bahoken, Ak, Arif Kocaman, Hasan Ali Kaldırım gibi yine kadrosunun önemli isimlerinden mahrumdu. Bugün genç oyuncularla, kadrosunda çok fazla şans vermediği oyuncularla hem oyuna Jakirovic müdahale etti hem de ilk 11'de yer aldı. 21 yaşında Talha, 17 yaşında Kayra Cihan, yine 22 yaşında Nurettin Korkmaz gibi kadroda çok az forma şansı bulan oyuncular bugün Fenerbahçe karşısında oynadılar ve iyi bir performans gösterdi. Sürpriz bir puan kaybı bu karşılaşma öncesinde sanırım hiçbir Fenerbahçeli veya futbol otoritesi bu karşılaşmaya Fenerbahçe adına puan kaybı yazmamıştı. Ama son haftalara girilirken Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesinde Fenerbahçe'nin beklenmedik bir puan kaybı ki skor 3-3'e geldikten sonra taraftardan protestolar da vardı Kadıköy'de. Nereden başlamak lazım? Konuşulacak çokça malzeme var. Çokça hikaye var. Maçın içinde de var. Kayserispor maça başlangıcı, maçın içerisindeki pozisyonlar, goller. Ama şu bir gerçek ki 3-2'yi yakalamış şampiyonluk adayı Fenerbahçe son 10-15 dakikada bu maçı tutamadı.
Ne yapacağız, Fenerbahçe 3-2'yi yakaladı diye aferin mi diyeceğiz? 3-2'ye gelmesi bir kere ayıp.
Sen söyle. Öncelikle Kayserispor takımını, genç kardeşlerimizi ve bütün teknik ekibi tebrik ediyorum. Müthiş mücadele ettiler. Yani takımın 9 tanesi yok. Transferde sıkıntılar yaşıyorlar. Buna rağmen baktığın zaman ortaya koydukları oyun, yani 9 tane oyuncu eksik Anadolu takımısınız ve hakikaten son giren çocukların sakalları falan çıkmamıştı yani yüzlerinde.
17 yaşında hocam Kayra. Bir maç oynamış sadece Türkiye Kupası'nda o da.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla da sen böyle bir takımdan iki kere mağlup duruma düşüyorsun. Sonra 3-2'yi yakalıyorsun. Ondan sonra da niye 3-2'yi koruyamadı mı diyeceğim. Hadi ayıptır ya. Jose Mourinho da öyle zaten. Herhalde korktu. 3-2 olunca maç bir anda işte oraya içeriye Çağlar'ı attı ondan sonra. İsmail'i aldı ön libero'ya. Ya arkadaş bence artık tamam. Bu saatten sonra bir kere Galatasaray %99 oranında şampiyonluğu garantiledi. Belki %1'lik bir ihtimal, o da şansı olan, hani futbol şansı diyeyim ama olur mu olmaz mı? Çok olacakmış gibi gözükmüyor. Galatasaray'ı kim şampiyon yaptı dersen Galatasaray'ın kendi çabasından sonra Jose Mourinho da oldukça etkili oldu. Yapmış olduğu hatalarla, kendi takımını yönetmedeki başarısızlıklarla Galatasaray'a yardımcı oldu bir anlamda. Bunu söyleyeyim. Bir tane uçak bileti direkt Portekiz, seneye de devam etmesinler.
Wow.
Yok etmesinler abi. Yani böyle bu şekilde veriyorsan seneye de verirsin yani.
Bu ağır.
Bugün Mourinho'nun en büyük yanlışları neydi?
Mourinho'nun bu zamana kadar o kadar çok yanlışı vardı ki yani kariyerine ve ismine duyduğumuz saygıdan dolayı zaten bir şey söyleyemedik. Yanına da Szymański'yi alsın. İkisi birlikte gitsinler. Onu çok seviyor ya, evladı ya.
Bugün çok top kaybı.
Onunla birlikte gitsinler. Ya böyle bir şey yok. Arkadaş ne İrfan Can'ın günahı ne? İsmail Yüksek'in günahı ne? O çocukları siliyorsun. Szymański ile inat ediyorsun. Tadic'i oynatıyorsun. Bugün Diego ile başladın.
Carlos'a bak.
Carlos'la başladın. Bir hafta evvel iyi oynayan bir ikili var, onu bozdun. Sahanın en iyi oyuncularından biri Mert'i çıkarıyorsun, Kostic'i koyuyorsun. En-Nesyri'de bir düşüş var. Belli bu çok net bir şekilde. Dzeko ile bir hafta evvel iyi gitmiş, Talisca orada bir değişiklik yapıyorsun. Ya deneme tahta mı bu senin? Hiç mi eleştirmeyeceğiz? Hiç mi konuşmayacağız o zaman Mourinho hakkında? Bana ne ya, İsmail Kartal bunların onda birini yapsaydı şimdiye kadar 50 kere gitmişti.
Diyor ya yorumcular açıklasın diyor. Üçlüyü, dörtlüyü.
Ha ben, tamam, o bana açıklasın. Bu takımdan 9 tane eksi olan takımdan kendi sahanda 3 tane gol yiyip şampiyonluğu bıraktılar. Açıkla hadi bana. Hadi açıkla.
Bugün anlatması lazım.
Sen bir hafta evvel iç sahada Samsun'a puan kaybettin. 10 kişi kalmış Samsun'a. Hadi açıkla. Konuşmasın bana ondan sonra çıkıp.
Derbi galibiyeti yok.
Bir tane, bir tane derbi galibiyetin yok. Hadi açıkla. Sistemmiş. Ya ne sistemi kardeşim? Şampiyonluğa gidiyorsun. İlk 45 dakikaya bakıyoruz hocayla. Hocaya dedim ki hocam bak iki kere gelmiş Kayseri. Fener 20 kere falan girmiş. Hoca dedi ki ya dedi ama oyunda bir şey yok yani. Bir eksiklik var. Oyunda coşku yok, coşku. Fenerbahçe takımının oyununda bir coşku yok. Orada coşku olmayınca taraftarda da coşku olmuyor bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Yani Onu verecek adam da teknik adam. Teknik direktör. Böyle olduğu zaman ister istemez yavaş bir tempo falan neyse. Ya hadi hepsini geçtim de 3-2 öne geçiyorsun. 3-2 geçtikten sonra maçı bitiremiyorsan abi hiçbir şeyden bahsetme. Bak yemin ediyorum hiçbir şeyden bahsetme. Anlaşın. Tazminat falan da istemez büyük bir ihtimalle. Yollayın abi hocayı. Bunu ilk defa söylüyorum. Bu kadar da net söylüyorum. Yok, olmayacak. Olmayacak. Seneye de olmaz. Bu kafada, bu egoda, bu kibirdeki bir adamdan olmaz. Hiç hata yaptığını kabul etmiyor. İnadında devam ediyor. Verdin şampiyonluğu. Verdin abi. Kaç para harcandı bu takımı? Geçen sene 99 puan toplamış bir takımın üstüne sen hocam 7-8 tane çok iyi oyuncu aldın.
Devre arası da geldi hocam. Skriniar, Diego Carlos devre arası transferi.
Şeyin maliyeti kaç para, Talisca'nın maliyeti? Bir dünya. La bir takım kurulur o parayla Anadolu'da. Yani dolayısıyla sana bu kadar imkanlar sunuldu. Ne oyun anlamında, hadi desem ki futbol talihsizliği, futbol şanssızlığı. Ya oyun da yok arkadaş. Oyun da sezon başından beri ben Fenerbahçe'nin böyle gümbür gümbür oynadığı kaç tane maç sayabilirim ya? Hadi söyle, sor bana, sayamam ya.
Avrupa Kupası da belki sayarım.
Ya orada bir Glasgow'u sayarım.
Evet.
O olağanüstü bir oyundu diye.
Belki United maçı.
United maçı fena bir maç değildi. İyi maçtı United ismi. Vallahi sayamıyorum. Niye ben aldım o zaman Mourinho'yu? Niye bu kadar para verdim ona? Ya dolayısıyla da yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Gene Fenerbahçe taraftarı adına üzücü. İkincilikle biten sezonlardan bir tanesi daha gerçekleşecekmiş gibi duruyor. Bundan sonra mucizelere kaldı iş. O da çok çok büyük bir mucize lazım.
Yani bir de tabii hem bu maçın özelinde bence konuşulacak şeyler var. Oyuncu tercihleri ve oyuncu performansı açısından. Hem de İlker Hoca'nın söylediği gibi sezonun bütün sezona bakıldığı zaman neden, neden, neden denecek bir sürü şey de bu maça geldi aslında. Yani Saint-Maximin mesela bu maçın en iyisi belki, kaybettiği topların dışında işte gol attı, pozisyon üretmeye çalışıyor. 3 ay bu oyuncudan yararlanamadı. Bunu söylüyoruz Mourinho mesela Samsunspor maçında Saint-Maximin'i bence arardı Fenerbahçe 0-0 biten maçta. Şimdi İsmail son dakikalarda geliyor, unuttuğumuz bir oyuncu. İrfan, Cenk unuttuğumuz oyuncular. Performanslarını da göremedik değerlendirmek açısından da. İşte Osayi'nin yine geri giden bir performansı var. Kostic bugün yedeklerden nihayet oyuna girdi ama işte 2 haftadır oynamıyor. Bunun gibi oynayan oynamayan oyunculardan değerlendirilecek uzun vadeli şeyler var. Bir de bu maçta neden bu stoperlerle çıktı? Neden bu oyuncu değişikliklerini yaptı? Doğru müdahaleler yapabildi mi? Bir de bu maçın eleştirisi var. Nereden başlamak istersiniz? Yani 3-2'den sonra tutamaması mı?
Vallahi
Oyunun 3-2'ye girmesi mi? Oyuncu tercihleri mi? Veya şu da denebilir belki. Mourinho elinden geleni yaptı, yaptıklarında haklıydı ama oyuncu performansı da yeterli değil denebilir mi bilmiyorum.
Mourinho elinden geleni yapmadı bir kere. Bunu söylüyorum. Oraya gel.
Burada fatura %90 siz de Mourinho'ya mı kesiyorsunuz?
Ben %99'unu Mourinho'ya kesiyorum. Yani özellikle %99 diyor, %1'i de futbolcu ama futbolcunun tabii payı çok daha büyük. Şimdi kendi elinizle bu şampiyonluğu verdiğiniz bir gerçeği var. Bunun farkında mı acaba? Bunun farkında mı? Bir kere bu hamleleri yaparken, bu oyunu anlayışını ortaya koyarken bence gerçekten hiç kimse Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bu insanlara anlatmamış. Bakın ne bu taraftar bu oyunu, bu skoru hak ediyor, ne de Sayın Ali Koç hak ediyor. İstediğiniz her şeyi yapmış bir başkana böyle bir hediye veremezsiniz. Hiçbir şekilde Fenerbahçe büyüklüğünü anlamamış bir oyuncu kitlesi var orada. Avrupa mantığı. Biz de diyoruz evet çok fazla hani taşkınlık olması olur başka maçlar falan. Biz uzun zamandan beri özellikle son 2 haftadır hocalarımla beraber şeyi söylüyoruz hep. Yani oyun bundan sonraki oyunlar çok iyi olmak zorunda değil.
Kazansın.
Skoru almak zorundasınız. Ama onu da beceremiyorsun. O kadar kötü bir futbol ortaya koyuyorsun ki onu da beceremiyorsun. İlker hocama katılıyorum. Kimse bana şunu anlatamaz. İşte 2-3 tane pozisyona girdik. Atamadık. İşte direkten dönen pozisyonlar var. Atamadık. Kimse anlatamaz. Abicim 17 yaşındaki oyuncular senin karşında oynuyor. 17 yaşındaki oyuncular senin karşında oynuyor. Yani bundan daha kötü bir performans sergileyebilir misin? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Onun için yani burada Mourinho şimdi neyi deniyorsun halen daha? Neyi deniyorsun? Kostić sana ne yapmış? Oğuz Aydın sana ne yapmış? Senin en istikrarlı oyuncularındı bunlar. Kanatta sana en fazla fayda sağlayan oyunculardı bunlar. Neden kesiyorsun? Neden oynatmıyorsun? Neden? Hani biraz önce söylediniz, İlker Hocam'la beraber de konuşuyoruz. Evet, İlker Hocam da doğru diyor. Ben de istiyorum. Çıksın anlatsın.
İşte Galatasaray maçının bir faturasını Türkiye Kupası kesti ya, ondan sonra çok bütün 7 oyuncuyu değiştirdi değil mi?
Abicim Galatasaray bakın Samsunspor maçında sen kendi sahanda puan veriyorsun 10 kişiye karşı. Bu maçta hani 9 eksikli bir rakibe karşı puan veriyorsun.
Galatasaray mağlup oldu.
Sen nasıl şampiyon olacaksın ki? Nasıl olacaksın? Yani burada Galatasaray'ın Samsun deplasmanı var. Hadi Samsunspor bastır. Galatasaray'dan puan al. Galatasaray'ın Göztepe maçı var deplasmanda. Hadi Göztepe bastır, Galatasaray'dan puan al.
Bodrum.
Bodrum maçı veya Trabzonspor maçı. Hadi Trabzon yenersin. Abi bu beklenti içerisinde sen gir. Ama kendi sahanda sen bunları yapamıyorsun ki. Sen kazanamıyorsun ki.
Hocam Galatasaray Bodrum Futbol Kulübü maçını izledik. Galatasaray nefes aldırmadı Bodrum Futbol Kulübü.
Bu boğdu, boğdu. Bugünkü Fenerbahçe onu yapması lazımdı.
Boğman lazımdı ya sen. Boğman lazım ama o kadar kötü bir kadroyla çıktın ki. Şimdi sahanın en iyisi biraz önce sen söyledin. Hani en iyilerinden bir tanesi Maxim'in diyorsun değil mi?
Evet.
Gökhan kadar etkili olmadı.
Gökhan Saz'da 3 asist.
Hat-trick şey yani asist anlamında.
Evet.
Üçlü yaptı.
Oldu mu?
Üçleme yaptı adam ya.
Gollerin hepsinin üçünde var.
Etki oldu. O kadar etkisi oldu mu?
O kadar olmadı, doğru.
Yani neyin en iyisi o zaman?
Hocam sahada zaten Gökhan'dan daha başka etkili olacak oyuncu da kalmamış yani.
Hayır. Hayır, bir oyuncudan bahsediyoruz.
Nazon, Gökhan.
Gökhan'dan bahsediyoruz yani. Karşısında oynayan bir oyuncu. Şimdi sen herhangi bir pozisyonun içerisinde olmadan herhangi bir oyun anlayışını ortaya koymadığın zaman neden yani bu Fenerbahçe bunu hak ettiğini düşünüyor? Çok merak ediyorum. Orada sahanın içerisinde olan futbolcular gerçekten Fenerbahçe büyüklüğünü anlamamışlar. Benim nacizane bir çağrım vardır Sayın Ali Koç'a. Abi bundan sonraki maçlara U19'da çıksın ya.
U19'da.
Çıksın abi, ne olacak ki? Ne olacak yani, ne? Ne fark edecek? Bunlardan ne fark olacak?
Mourinho şu anda açıklama yapıyor. Vücut dilde gayet sinirli gördüğüm kadarıyla.
Biraz sinirli.
Yayıncı kuruluştan gözümle takip ediyorum. Sesi de duyamıyorum. Arkadaşlarım beni uyarabilirler. Hemen yetiştireceklerdir açıklamalarını ama çok böyle önemli flash bir şey söylerse
Bir bomba patlatacak gibi.
Evet.
bayağı ters konuşuyor gördüğüm kadarıyla. Sorulara verdiği vücut ve ifadesi ve yüz ifadesi özellikle. Birazdan onu biz de aktaracağız ne söyleyeceğini. Bilmiyorum nasıl yorumlayacak bu karşılaşma ama şunu herhalde bu maçta da bırakmışlar artık hakemle ilgili konuşmayı da. Yani çok fazla geldiğinden bu yana haklı bazen eleştirileri de vardır tabii ki bizim hakemlerimizi Mourinho'ya karşı veya herhangi bir başka teknik direktöre karşı, camiaya karşı benim de koruyacak gücüm yok açıkçası yani hakemlerimizin performansına bakınca ama önce de takımlar, antrenörler birazcık kendilerine bakması lazım. Sadece Mourinho için demiyorum. Bütün antrenörler için bunu söylüyorum ama Mourinho geldiği günden itibaren ezbere bu işe girdi. Birazcık daha fazla oyunla ilgili bence konuşması, açıklama yapması da gerekiyordu. O günlerden bir tanesi de şu anda bu karşılaşma diye düşünüyorum.
Bugün diyorsun.
Bugün gerçekten açıklaması lazım. Yani tabii ki hakem ya bir şey söylemesi lazım artık, sorumluluğu alması lazım.
Neyi açıklayacak ya?
Yani çıkacak diyecek ki ya hata yaptık diyecek, şurada şunu yaptık diyecek.
Çok merak ediyorum ne diyecek.
Yani gerçek bir lider, gerçek bir uluslararası anlamda başarılı bir teknik direktör, bu kadar kupa kazanmış bir isim bugün çıkar burada sorumluluğunu alır diye düşünüyorum ben.
Çok merak ediyorum.
Bu karşılaşmanın sorumluluğunu alır diye düşünüyorum yani.
Sorumluluğunu alır demek ne demek?
Hata yaptığını kabul edecek oyuncu tercihlerinde.
Bu kadar. Bana ne ya? Kabul etsen olur, kabul etmesen olur. Şampiyonluk gitti.
Ha o tabii işin başka bir boyutu.
Anladın mı?
O işin başka bir boyutu.
Sorumluluğu kabul ediyorsa bırakıp gidecek. Bırakacak.
Ya isim bizi yutkunu şey yapıyor. Bak isim hep böyle bunlar. Başka bir Allah aşkına şu performansı bu kadroda başka bir teknik adam yapsaydı ne yapardınız?
Buraya kadar gelen hocam.
Ha hocam gelebilir miydi hocam?
Gelen.
Allah aşkına ya.
Ne söylemiş?
Özellikle yerli olsaydı.
Şöyle bir şey diyor muhabir arkadaşımız Bein Sports'ta genç oyuncularla ve eksiklerle oynamış olmasıyla ilgili referans veriyor Kayserispor'la ilgili böyle bir soru sormuş.
Allah aşkına ya.
Mourinho da 3 kezdir aynı soruyu sordun. Devam bunu tekrarlıyorsun. Bu oyuncuların hiçbiri 12 yaşında değil. Hepsi profesyonel futbolcu. Niye bu soruyu ısrarla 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 soruyorsunuz? Bunlar oynayan oyuncular, profesyonel olmuş oyuncular. Ne fark eder ki yaşlarıyla ilgili demiş. Ben not almıştım.
Bugün oynayan oyuncular tabii onu şey yapamadık.
Kayra Cihan 17 yaşında.
Çok özür dilerim.
Aha, yok.
Bugünkü mesela verdiği cevaba istinaden şunu sorarım ben o zaman. Bugüne kadar oynadığı veya bugün oynanan oyuncular, oynayan oyuncuların kendi takımların içerisinde aldığı süreyi bir şey yapsınlar.
Çok az. Bir tek Silivri Spor maçında oynamış Kayra Cihan. Nurettin Korkmaz çok az.
Yani kendi takımlarında aldığı süreyi bir baksın.
Talha çok az hocam. Sonradan giren oyuncular zaten bunlar. Yani toplamda 100 dakika oynamıştı. İki oyuncunun Talha ile Nurettin Korkmaz'ın 100'er dakikadır herhalde. Kayra Cihan da bir maç kupada oynamış zaten.
Heh, bir şey konuş.
Okuyayım onu ben hemen. Tam ekran yaparsak. Bana 3 soru sordunuz. İkinci soruyu maçtan önce sormuştunuz. Maç sonu da aynı şeyi yine soruyorsunuz. İki kere Kayserispor'un eksik oyuncularından bahsettiniz. Neden? 10-12 yaşın altındaki futbolcular mı bunlar? Profesyoneller ve kadronun parçası olan oyuncular onlar. Dürüstlük ve onura sahip oyuncular. Amacınız nedir? 3 soruda 2 kere eksik oyunculardan bahsettiniz. Var mı devamı? Bu kadar mı? Devamı da gelecek. Ya tabii burada <laughs> maç sonunda teknik direktörler sinirlenebiliyor. Bir şey demiyorum. Şey yükseliyor.
Ya kabul ediyorum kardeşim. Adam sana soru sorduğu zaman aslında
Ama şimdi Şampiyonlar Ligi finali oynamış. Premier Lig'de finaller oynamış.
Bunun da yükseliyorsa artık diğerleri ne olsun ya, değil mi?
Yani aynen. O zaman eğer hala Mourinho böyle cevap veriyorsa ben hiç başka bir teknik direktöre bir şey laf diyemeyeceğim.
Baskı altına gelmiş o zaman. Baskıyı hissetmiş hoca.
Hala da devam ediyor zaten konuşmaya.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Tabii tabii bitirmedi de yani. Hani oradaki sorulara kızıp gitmedi de devam ediyor da. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Ya Kayseri cephesinden bakayım bir kere. İdeal kadrodan birçok oyuncusu olmamasına rağmen sahaya koydukları mücadele, taktiksel oyun anlayışı, hocasıyla birlikte geldikten sonraki Kayserispor'daki ivmenin suni bir ivme olduğunu olmadığını bugün bir kere daha gördük. Hakikaten sahada ne yaptığını bilen organize bir takım var. Bazen böyle hani deplasmana giderken dersin ki ya 3-4 tane direkt oyuncum yok ne olacak diye düşünürsün. Ama bugünkü hissi hiç hissettirmedi Kayserisporlu oyuncular. O yönden başta Gökhan kaptanlar olmak üzere bütün oyuncu grubunu ve hocalarını tebrik ediyorum. Hakikaten hak ettikleri bir puan aldı.
Bu arada Kayserispor camiası bu maç öncesinde ben Kayseri'de yerel medya mensuplarının yazdıklarını, konuştuklarını dinledim, okudum.
Puan oldu.
Herkes diyor ki takımın diyor en büyük hedefi Rizespor maçı diyor. Bir dahaki hafta biliyorsunuz Rizespor'la içeride oynayacak.
Doğru.
Çok önemli bir karşılaşma Kayserispor için.
Doğru. Final maçları gibi bir şey tabii. Tabii tabii.
Yani puan durumuna bakınca Kayserispor şu anda 37 puanda, Rizespor da 37 puanda. 37-37.
Ki
İçeride oynayacak.
Geçen hafta
Kayseri'nin bugün Rize'nin bugün yenmesinden de şey.
Geçen hafta Kasımpaşa onlar için önemli bir müsabakaydı. Kazandılar. Orada bütün oyuncular sarı kart cezasıyla bu maçı bir nebze hani zor bir maç olduğunu düşündükleri için bir sonraki
Bütün hedef Rize.
Umutları yoktu
maç,
Sıfırlanmak
yani.
yani Kayseri Rize maçı Kayseri camiası için en azından ligde kalıp kalmama adına önemli bir müsabaka olacak gibi görünüyordu ki bugünkü performans hakikaten kimsenin beklemedi, değil mi?
istediler, aynen öyle. Evet.
Ama yani oyuncuları tebrik etmek lazım.
Çok iyi oynadılar, helal olsun. İyi mücadele ettiler.
Evet.
O yönden Kayserispor camiasını ve hocasını tebrik ediyorum. Yani Fenerbahçe açısından söylenecek çok fazla bir şey yok. Şimdi ben de şunu söylüyorum hocaya. Ya geçen hafta kazanmış bir kadron var. İki tane oyuncu değiştiriyorsun. Biri Çağlar. Diego'yu alıyorsun. Çok uzun zamandır oynamıyor değil mi? 4 aydır falan olmuştur herhalde.
İşte ilk Erzurum maçında sakatlandı Ocak ayında.
Aynen geldi. Bir maç sonradan girdi.
Yani
Erzurum maçına çıktı. Sakatlandı. Yok ondan bu yana.
Dzeko, Talisca yaptın. Şimdi bugün En-Nesyri Talisca yapıyorsun. Ya iyi giden bir şeyi bozmanın çok fazla şeyi yoktur. Ehemmiyeti yoktur. Yani iş doğru gidiyorsa çok fazla değişiklik aramazsın. Ama işler kötü giderse 7 oyuncu da değiştirebilirsin ki bunu da yaptı değil mi? O zaman da dedik ki ya bu bir risk midir? Risktir ama kazanınca bu riski aldığını söyledik. Şimdi ligin boyu kısalmış. Geçen hafta kazanmışsın. Aynı oyuncu kadrosuyla devam et ya. Devam et. Şimdi Çağlar kötü mü oynadı? Değil. Ha, tercih Diego mu olmalı? O zaman Yusuf oynat. Niye Diego? 6 ay, 4 ay sonra neden Diego tercih? Bunu sorarım ben.
Çağlar bugün mü kötü oynadı? Geçtiğimiz hafta.
Ya işte onu söylüyorum. Geçen hafta kötü oynadı diye mi değiştiriyorsun? Yok. Geçen hafta kazanan bir kadro var değil mi? Kadrolar öyle değil midir hocam?
Öyle öyle.
Kazanan kadro çok değişmez yani.
Evet.
Aynen öyle.
Çok nadirdir. O zaman rakibi biraz hafife alıyorsun demek ki. O taraftan da bakarım şimdi.
Küçümsüyorsun.
Kayserispor işte eksikleri var. Ha, nasıl olsa kazanırız. Şimdi El Nesri'deki düşüşü hepimiz burada söyledik mi? Söyledik. Kendi söyledi mi?
Kendi
Söyledi. Kendi söyledi.
Söyledi.
Değiştirdi de zaten.
Dolayısıyla hani kendi sahanda, rakip sahada oynayacaksan birinci oyuncunda Dzeko, bunu da her zaman söyledik. Girdikten sonra da zaten oyun biraz daha Fenerbahçe adına rakip sahada oynanmaya başladı ki goller de ondan sonra geldi.
girdikten sonra da aynen öyle. Aynen.
Orada şunu da söyledim ya, 3-2 maçı artık getirmişsin 3-2'ye. Son 10 dakika. Ya oradaki değişiklikleri anlamı ne onu da anlamadım. Ya Maxim'in beğenirsin beğenmezsin. Bugünkü performansı, yaptığı hatalar var ama oyunu hızlandırmada ve rakip ceza sahasında hareketlendirmede birinci oyuncu Maxim'in bugün itibariyle. Şimdi onu alıyorsun, orta sahaya biraz daha savunma yönündeki İsmail'i atıyorsun. Tadic'i atıyorsun, alıyorsun, bir savunmada oyuncusu atıyorsun.
Çağlar'ı.
Yani diyorsun ki ya ben biraz bu skoru koruyayım çünkü gidişattan çok hoşnut değilim.
Skoru koruma amaçlı abi.
Şimdi hep diyoruz ya, çok savunmacıyla çok iyi savunma yapmazsın kardeşim. Yapamazsın yani.
Bodrum Futbol Kulübü Galatasaray maçı.
Yapamazsın. İşte Bodrum Galatasaray maçını.
Bodrum.
4 stoperle olmaz. Dolayısıyla iyi giden bir şeyleri bozmak bazen Hayretle karşılıyorum ki bu skor kime yazar? Bence hocaya yazar çok net. Artık ligin boyu çok kısaldı. Bu saatten sonra hani futbolun matematiği yok derler ama %95, %99 artık Galatasaray bu işi bırakmaz. Ben bu işin bittiğini düşünüyorum. Şimdi iş neye dönüyordu biliyor musun bu zamana kadar? Herkes diyordu ki bütün Fenerliler Galatasaray takımı hangi maçı kaybeder? Bütün herkes bunu spor kamuoyunda herkes yakalaması için Galatasaray'ın kaybetmesi lazım değil mi? Şimdi bütün Fenerliler şunu <laughs> soruyordu aslında. Ya bizim takım hangi maçı rahat kazanır? Hangi maçı kaybetmez? Şimdi sen kazanamıyorsun ki rakip kazanıyor zaten. Sen kazanamadığın için puan farkını kapatma şansın yok zaten. Kolay değil.
Galatasaray bir de kaybetti Beşiktaş'a. Sen Samsunspor'la berabere kaldın.
İşte kaybetti. Sen